Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda son dönemin en çok merak edilen sorularından bir tanesi olan S8 Plus mı iPhone 7 Plus mı sorusuna cevap veriyoruz. Evet, az önce de dediğim gibi S8 Plus'ın çıkışıyla birlikte iPhone 7 Plus mı S8 Plus mı sorusu bayağı ayyuka çıktı ve her yerde işte sosyal medyalar olsun, canlı yayınlar olsun almaya başladık.
Evet.
Biz de sizler için bu iki telefonu kıyaslayalım ve hangisi alınır veya hangisi alınmaz demeyelim de hangisini tercih ederdik, nasıl bir farklılıkları var deyip en azından iki model arasında kalan izleyenlerimiz için bir ufak bir rehber niteliğinde bir şeyler konuşalım dedik.
Ne gibi farklar sunuyor birbirlerinden? Ya aslında şöyle bir durum var. Hani bence S8 Plus'ın tam karşısındaki telefon iPhone tarafında 7 Plus değil artık bir sonraki artık 8 mi olacak adı, hani orada bir karmaşa olduğu için bilmiyoruz ama bu yıl çıkacak yeni iPhone olmalı. Ama fiyatlara baktığımız zaman 7 Plus fiyatları ile S8 Plus fiyatları benzer.
Aynen, aynen öyle.
O nedenle aslında şu anda Apple tarafının en yüksek telefonu 7 Plus, Samsung tarafının Android tarafında en iyi telefonlarından biri olan S8 Plus karşı karşıya geliyor.
Evet, aynen, aynen. Elimizdeki model 7 Plus'ın 256 GB'lık modeli ki bir iPhone'da 256 GB niye olur sorusunu hiçbir zaman cevaplayamayacağım net bir şekilde.
Yani Apple en yüksek modeli gönderdiği için bizde de bu var.
Aynen öyle. Yani 256 GB'lık iPhone 7 Plus'la Galaxy S8 Plus'ı kıyaslıyoruz. 64 GB'lık model. Ondan da bahsedelim.
Aynen.
Fiyatları yakın olduğunda direkt depolama kapasiteleri tarafında S8 Plus böyle 2-0 geriye düşüyor.
Evet.
Ama tabii iki telefonun da böyle öne çıktığı, geriye düştüğü detaylar var. S8 Plus'ın öne çıktığı detayla başlayalım. Tasarım.
Ekran kasa oranı. Şimdi şunu ya bence iki telefon tasarımında en çok bu ekran kasa oranının fark ettiği nokta şu.
Ve tasarım aynen.
Şimdi iPhone 7 Plus 5.5 inçlik bir telefon. Galaxy S8 Plus 6.2 inçlik bir telefon. Şöyle yan yana getiriyoruz. Telefonların boyutları aynı.
Aynen.
Yani uzunlukları aynı, kalınlıkları benzer.
Yani S8
Yani bu kadar büyük bir telefonu 5.5 inçte kullanıyorken Galaxy S8 Plus'ın ekran kasa oranı sağ olsun 6.2 inçlik bir telefonu ekranı aynı boyutta kullanıyorsun.
aynen.
Bu çok büyük bir fark.
Aynen öyle. Şimdi boy tarafında şöyle bir minnacık, yani 1.3 milimetrelik bir fark var. S8 Plus 159,5 milimetre uzunluğa sahip. iPhone 7 Plus'ta 158,2 milimetrelik bir uzunluğa sahip.
Evet. 1 milim ya.
Kalınlık tarafında S8 Plus 8.1 milimetre, iPhone 7 Plus 7.3 milimetre.
Biraz daha ince bir telefon.
Biraz daha ince. Evet, yani görsel olarak da o inceliği gösteriyor mu?
Yok.
Göstermiyor. İkisinin arasındaki öyle çok abartı aman aman bir fark görmüyorsun. Ama mesela iPhone 7 Plus'ın kamera tümseyini de kasaya bütünleştirip böyle bir tasarımı bütünlemişler, güçlendirmişler.
Hı hı.
Bu önemli noktalardan bir tanesi. Ama telefonun iki telefonu da böyle elini alıp şunu yaptığın zaman hani
Ya İkisi de büyük bir telefon.
Abi böyle yaptığın zaman işte iPhone maalesef ortada sıkışmış ekranıyla, yani kasanın tam ortasına sıkışmış ekranıyla hani bu boyutta bu telefon nasıl olur sorusunu sordurtuyor baktığın zaman.
Çerçeveler. Evet.
Onun dışında işte fiziksel buton tarafında iPhone 7 Plus'la birlikte Home tuşu haptic feedback, geri dönüşümlü, geriden titreşimli bir modele çevrildi.
Evet.
Fiziksel olmaktan biraz çıktı ama en azından o hissiyat hala güzel. Yan tarafları boş. Zaten iPhone tasarımında biliyoruz.
Hı hı.
Hani yan taraflarda herhangi bir buton yok. Üst taraf çok geniş, alt taraf çok geniş. Tasarım tarafında bence direkt kaybediyor.
Yani tasarım noktasında tabii ki hani biraz tasarım şahsi bir konudur, öznel bir konudur ama yani bazen de çok öznel değildir diye düşünüyorum.
Tabii.
Bu Cem Yılmaz'ın hani şey var ya, bir ben varım bir Brad Pitt var. Hani ya tamam bu kadar hani çok abartı bir fark yok aralarında belki ama yani tasarım noktasında hani hakkını vermek lazım.
Evet. Aynen. Var abi, var. Var.
S8 Plus çok daha etkileyici görünüyor.
Evet, kesinlikle.
Şu ekran kasa oranı yeter zaten.
Aynen, tasarım anlamı çok daha etkileyici ama S7 Edge ile kıyasladığımız videoda da bahsetmiştik. Narin, hassas bir telefon.
Evet.
Şimdi mesela iPhone 7 Plus'ın arka tarafı, o metal güç hissiyatı, her şey ortada. Hani ya böyle masaya rahat koyuyorsun.
Biraz daha düşse bir şey olmaz.
İşte zemine rahat koyuyorsun. Bilmem ne. Ama işte bunu yani S8 Plus'ı şöyle koyuyorsun abi, bak şu.
Hı hı. Ya da işte düşmesin aman bir şey olmasın.
Yani ve hani böyle sürekli bir dil altı hapı taşırsın yanında. Hani bir şey oldu mu hemen atayım onu ki baygınlık geçirmeyeyim.
Kimseye vermiyor telefonu falan.
Ya da birine veriyorsun ve gözünün içine bakıyorsun hani.
Evet, ver artık.
Ya da şey, düşürürsen başına neler gelecek biliyorsun ifadesiyle birlikte bakıyorsun.
Aynen.
S8 Plus o açıdan kaybediyor bence tasarım tarafında. Çok narin iPhone 7 Plus'a göre. Ama iPhone 7 Plus dediğimiz gibi arka tarafın o metal yapısıyla birlikte en azından böyle biraz daha güven hissiyatını biraz daha yaşatan bir telefon. Çünkü S8 Plus'ın arka tarafı da cam, ön tarafı da cam.
Evet.
Düştüğün zaman 1500-2000'lik olursun yani.
Corning Gorilla Glass 5 var ikisinde de. Ama hani düştüm o Corning Gorilla Glass'ın çok bir olayı yok. Kırılıyor.
Yine Cem Yılmaz'dan gireceğim. Hani diyor ya, uçak düştüğü zaman business fark etmiyor yani. Ne
Evet, orada 5 hani benim Corning 5'ti, benimki de mi kırıldı? Evet, seninki de kırıldı yani.
<laughs> seninki de kırıldı ve 1500-2000'lik oldun yani.
Çünkü kırılıyor, evet, geçmiş olsun. İnşallah kimsenin telefonu hani düşmez ve kırılmaz diyelim. Her iki telefonumuz da suya ve toza dayanıklı ancak ufak bir farkları var. iPhone 7 Plus IP67 sertifikasına, Galaxy S8 Plus ise IP68 sertifikasına sahip.
Aynen.
Aralarında yarım metrelik bir fark var. Galaxy S8 Plus 1,5 metre suda yarım saat boyunca kalabiliyor. iPhone 7 Plus ise 1 metre suyun altında yarım saat kalabiliyor.
1 metrede yarım saat kalıyor. Ya
Bence hiç yani günlük kullanımda bir fark yapacak bir şey değil.
bir de bunlar teorik rakamlar. Hani böyle
Hani her gün 1,5 metre su altına mı giriyorsun yani hani?
aynen öyle. Ya bir de teorik rakamlar bunlar. Hani 1.5'un altına işte 1.75'e indim ve telefon patladı. Öyle bir durum da yok. Orada biraz daha süre ve basıncı biraz daha dengelemek gerekiyor.
Evet, belli bir standartı var. Aynen.
Ama IP67, IP68 baktığın zaman hani tasarım tarafında ya da telefon tercihi tarafında bence bir kriter değil. Ekran tarafına girmek istiyorum. Ekran tarafında boyutları geçtik. Panel tiplerinden biraz bahsedeceğim.
Hı hı.
LED arka aydınlatmalı IPS LCD panel kullanıyor iPhone 7 Plus. Galaxy S8 Plus modelinde de Super AMOLED.
Her zaman olduğu gibi.
Aynen öyle.
Çözünürlükte devasa bir fark var.
Evet, çözünürlükte devasa bir fark var. iPhone 7'de 1920-1080 ekran çözünürlüğü kullanıyor. Full HD ekran çözünürlüğü bu. Öteki tarafta ise daha önce hiç görmediğimiz 1440'a 2960 ekran çözünürlüğü mevcut.
Evet. Çünkü S8 Plus uzun bir telefon. O yüzden çözünürlükte birazcık 2560'a göre daha uzadığı için böyle bir çözünürlük var.
İnternet ortamındaki kontrast değerlerine baktığın zaman S8 Plus'ta şu anda infinite yani sonsuz kontrasttan bahsediyor. Televizyonlarda gördüğümüz sonsuz kontrast.
Evet.
Tabi dinamik kontrast bu. Ondan bahsedelim. Güneş ışığı altında ise kontrast puanları işte S8'in 4700 civarı, iPhone 7 Plus'ın da 3600 civarı.
Bu arada iPhone 7 Plus'ın ekranında Wide Color Gamut teknolojisi kullanılıyor.
Hı hı.
Ya şunu söylemek lazım. Her iki telefonun da hani panel kalitesi olarak hakikaten ikisi de çok üst seviye. İkisi de çok güzel görüntüler sunuyor.
Aynen.
Ama çözünürlük eğer hani işin içine girdiği zaman daha fazla PPI değeri, daha fazla detay S8 Plus doğal olarak o anlamda biraz daha avantajlı.
Yani evet, renk doygunluğu tarafında da ciddi şekilde fark ediyor ama iPhone'un iPhone 7 Plus'ta kullanılan dediğin gibi renk komutu biraz daha profesyonel renk tonlarını gösteren bir deneyim sunuyor. O yüzden çektiğin fotoğrafları gördüğünle çektiğin birbirine daha yakın oluyor.
Evet, daha gerçekçi.
Mesela S8 Plus'ta çektiğin fotoğraflara telefonun ekranından baktığın zaman diyorsun ki ya benim gözüm bozuk herhalde. Yani ben bunu görmüyorum.
Ne çektim ben yani hani.
Hani ne çektim be abi <laughs> falan gibi ama hani sanatsal biraz daha.
<laughs> Evet, daha keskinleştiriyor yazılımla.
S8 Plus'ın ekran deneyimi biraz daha sanatsal.
Ama şöyle bir durum var. Konu ekran olduğu zaman hani şu konuştuğumuz her şey lafı güzaf. %85'in üstünde bir ekran kasa oranıyla S8 Plus çok daha etkileyici bir ekran deneyimi sunuyor.
Yani aynen öyle. Tam rakamları söylemek gerekirse iPhone 7 %67.7, 70'in altında %84 de S8 Plus'ın, yani burada Apple'ın bir oturup düşünmesi lazım.
Hani 70'in altında kalmış. Artık bunu değiştirmeleri lazım yani.
iPhone 8 tarafında ya da işte 8 mi olur?
Yapacaklar ya, ben inanıyorum yani.
Yeni bir model mi olur? Bence de artık yapmaları gerekiyor çünkü artık devir oraya döndü.
Evet.
Hani
Yani böyle bir rakibiniz varken %70'e yakın bir ekran kasa oranıyla kimseyi etkileyemezsiniz.
olmaz. Olmaz aynen. Yani iPhone fanatiklerini, sempatizanlarını etkilersin ama bir kitleyi çekemezsin kendi üstüne.
Bir onlardan da çok, evet, onlardan da artık çok eleştiri alırsın.
Aynen, bir kitleyi kendi üstüne çekemezsin deyip artık teknik detaylara geçelim. Teknik detaylar tarafında biraz karışık durumlar var.
Biraz karışık durumlar. Şimdi işlemcilere bakacak olursak iOS'taki yani iPhone'un kullandığı işlemci seçimiyle Android tarafında kullanılan ve Samsung'un bu modelde kullandığı işlemci yapı gereği biraz farklı. Şimdi Apple'da A10 Fusion işlemcisi var ki 4 çekirdekli bir işlemci. 2 çekirdeği Hurricane, 2 çekirdeği Zephyr olarak 2-2 ayrılıyor ve 2.34 GHz hızda çalışıyor.
Galaxy S8 Plus tarafında 8 çekirdekli bir işlemci var. Ülkemizde 10 nanometre sürecinde üretilen Exynos model olan 8895 var. Grafik birimi tarafında baktığımız zaman iPhone 7 Plus tarafında PowerVR'ın 7XT Plus modeli var. 6 çekirdekli. Galaxy S8 Plus tarafında ise 20 çekirdekli Mali G71 MP20 var. Tabi burada çekirdek sayısı her zaman hani işte birinde 20 birinde 6, o S8 Plus daha iyi olmuyor. Bunu hani işte MediaTek'in eski 8 çekirdeklerinden biliyoruz.
Evet.
MediaTek'te 8 çekirdek olurdu. Qualcomm'da 4 çekirdek olurdu ama hani Qualcomm'un performansı o hele hele yani.
Çatır çutur. İşte X20 yani en basitinden 10 çekirdekli.
Evet, hani orada bir yanlış algı oluşturmayalım. En belirgin farkları donanımsal işlemci noktasında iPhone 7 Plus'taki A10 Fusion işlemcisinin tek çekirdek performansı S8 Plus işlemcisinin tek çekirdek performansına önemli derecede daha iyi.
Evet. Evet, önemli. Bu da aynen öyle.
7 Plus.
Burada tabii frekans hızları fark ettiriyor, yapı fark ettiriyor, işletim sisteminin temel yapısı fark ettiriyor.
Yapı
Android ve iOS kıyaslaması.
aynen öyle.
Hani buradaki doğru kıyaslama aslında birebir aynı işletim sistemleri, birebir aynı kondisyonlar altında, koşullar altında kıyaslamak ama
Ki çözünürlükler de aynı değil. Yani bir tanesi 1080p Full HD çözünürlükte çalışıyor.
aynen.
Bir tanesi 2K'da çalışıyor. Bir tanesinde 2 kat daha güç biniyor falan.
Aynen öyle.
Hani o yüzden Android iOS karşılaştırmaları bu anlamda çok sağlıklı olmuyor. Hani benim şahsi kanaatim şu. Her iki telefonun da donanımı çok güçlü. Günlük hayatta da bir fark görmüyorsunuz.
Yani evet, oradaki farklılık tamamen işletim sistemi ve arayüz deneyimi tarafında karşımıza çıkıyor.
Evet.
Teknik özellik tarafında diğer detaylar iPhone tarafında 3 GB'lık sistem belleğini görüyoruz. Galaxy S8 Plus'ta da 4 GB'lık LPDDR4X yeni tip bir bellek.
X bellek var. O bellek tipinden biraz avantajlı.
Aynen, yeni tip bellekten fark ediyor. Depolama tarafında 32, 128, 256 GB'lık seçenekler var iPhone tarafında. Samsung cephesinde ise 64 GB'lık tek model görüyoruz. Bu tarafta Apple'ın 3 GB'lık sistem belleğine sahip oluşu kağıt üstünde bir eksi gibi görünebilir ama yıllardır Apple 2 GB RAM'le, 1 GB RAM'le iOS işletim sistemi ve işlemcisinin %100'lük uyumu sayesinde o belleğin düşük olma durumunu hiçbir zaman telefona bir handikap olarak dönüştürmedi.
Evet. Evet.
Şu anda da 3 GB'lık RAM böyle bir telefon için fazla fazla iyi. Çünkü telefon uyku moduna girdiği zaman, daha doğrusu uyku moduna aldığı uygulamaları gerçekten öldürüyor.
Öldürüyor. Evet.
Hani ölüm uykusu gibi.
Ya bu şey olmasın yani birinde 4 var, birinde 3 var. A4 olan iyi değil, evet.
Bu bir ayraç değil. Ya bu bir ayraç kesinlikle değil. Kamera tarafına giriş yapacağız.
Heh, orası da biraz karışık bir nokta.
Kamera tarafı da iki telefon arasında bir ilginçlik var. Biliyorsun S8 Plus'ın ilk Sızdırılan görüntülerinde çift kamera mı olacak? Tek kamera mı olacak?
Denenmiş.
Denenmiş. Onunla ilgili bir haber yapmıştık zaten.
Aynen.
O denenmiş kasa bence Note 8'e gidecek. Benim tahminim.
Olabilir. Ama yani o prototipte çok çirkin görünüyordu. İnşallah öyle gelmez.
Evet, o prototipte yalnız şöyle bir şey var. Parmak izi okuyucusu yok.
Ya o çok erken prototip olabilir. Yani sırf hani kamerayı koyalım da bakalım şeyinde bir şey olabilir.
Olabilir, olabilir ama e-mail falan atmışlar cihaza, denemişler, bilmiyorum, ilginç. Hazır cihaz yani baktığında. Orada da işte başka bir detay var. Onu şimdi başka bir videoda konuşuruz illaki. Şimdi kamera tarafında iPhone 7 Plus çift kamerasıyla direkt öne çıkan bir model.
Evet.
12 megapiksellik bir kamera mevcut. iki tane arka kısımda. İşte f1.8 diyafram açıklığına sahip. OIS destekli 56 milimetrelik fokal uzunluk var. Diğer ikinci kameranın diyafram açıklığı 2.8. Yaptığı işi zaten biliyoruz. iPhone 7 Plus'ın iki çift kamerayla ne yaptığını biliyoruz. Portre modu ve
Optik zoom diyor ama optik değil aslında o, ama hani yakınlaştırma anlamında iki kamera kullanımı olduğu için eğer bir fotoğrafı yakınlaştıracaksanız S8 Plus'tan daha iyi performans alıyor.
optik zoom.
Hani çift kameranın S8 Plus'a göre avantajı o. Portre modu yazılımla da hani benzeri yapılabiliyor.
Bir de
S8 Plus'ta alan derinliği yaparak becerebiliyorsun.
aynen. Aynen öyle. Bir de evet, çift tonlu 4 flash var bu arada.
Ha biraz daha kolay oluyor iPhone 7 Plus'ta, o var. Evet.
O ilginç.
Bunda tek led flash var.
Aynen, çift tonlu 4 tane flash var ve o kadar güzel sıkıştırmışlar ki hani şöyle dibine girmeden onu ayırt etmek gerçekten zor.
Evet.
Şurada arada küçücük bir mikrofon görüyoruz. O da çok önemli bir detay.
Evet.
Hani video çekerken direkt kameranın bulunduğu bölgede olması ses kaydı konusunda gayet, gayet çok çok büyük avantaj sağlıyor.
Video çekerken
Çünkü bakıyorsun şimdi S8'in arka tarafında herhangi bir mikrofon yok. Üstte ve altta mikrofonlar var. Şu şekilde çektiğin zaman o sesi alma hissiyatıyla bunun direkt alma hissiyatı aynı değil.
yandan alıyor. Evet.
Video tarafında iPhone o yüzden daha verimli işler çıkartabiliyor. Videonun çekimi tarafında.
Ya eğer konu ses ve stabilite ise evet, ama şimdi S8 Plus'ın video performansı o kadar iyi ki hani görüntü kalitesi anlamında iPhone 7 Plus'tan ben daha iyi olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Ama fotoğraf tarafında da konu gerçekçilikse iPhone 7 Plus daha gerçekçi fotoğraflar çekiyor. Konu daha keskin, daha etkileyici fotoğraflarsa Galaxy S8 Plus daha iyi fotoğraflar çekiyor.
Aynen öyle. Şimdi arka tarafta böyle %51 aklım iPhone 7 Plus'ın kamerasına doğru gidiyor.
Çok böyle bir şey yapamıyorsun değil mi böyle?
%51 ama ön tarafa döneceğim. Ön tarafta bence %70'e 30 Galaxy S8 Plus'ın üstünlüğü var. Bir kere 7 megapiksel, tamam, çözünürlüğü hiç konuşmuyorum bile.
Kesinlikle.
32 milimetrelik fokal uzunluğu var. f2.2 diyafram açıklığına sahip. Ön kamera açı dar.
Açı dar.
Çok çok dar.
Yani selfie 2 kişi, 3 kişi zor.
Yani bir selfie çubuğuna ne yazık ki ihtiyaç duyuyorsunuz iPhone 7 Plus'ta.
Zor abi, çok zor.
Galaxy S8 Plus'ın ön kamerası önceki serilerde olduğu gibi geniş açılı ve hani 4-5 kişi bile rahatlıkla selfie çekebiliyorsunuz. Kaldı ki bu sefer ön kamerada sadece hani açı değil çözünürlük de değiştiği için geniş açı haricinde keskinlik ve netlik anlamında daha iyi selfie'ler elde ediyorsunuz.
Yani şöyle bakıyorum gerçekten ama işin ilginci mesela renkler iPhone'da daha iyi görünüyor.
Yani çok farklı. Renkler daha güzel şeyde. Evet.
Daha doygun ve daha gerçekçi görünüyor.
3,5 milimetrelik jack Galaxy S8 Plus'ta varken iPhone 7 Plus'ta yok, Lightning üzerinden veya kablosuz müzik dinleyebiliyorsunuz.
Evet, tam ona bakıyordum ben notlarda. Ciddi bir handikap bence.
Evet abi, çok ciddi bir handikap bu.
Çok ciddi bir handikap.
Yani
Telefonu şarj ederken kulaklık kullanmak istiyorsan ya Bluetooth kulaklığın olacak ya da bir dönüştürücü.
ki yani herkes de yok.
O işte oradan dönüştür, oradan oraya tak, oradan oraya tak.
İkili yap falan olmuyor.
Yani yanlış olmuş bence. Samsung kulaklık girişini çıkartmamakla bence çok çok net iyi bir hareket yapmış.
Bence de.
iPhone'a bir artı puan vereceğim. Stereo hoparlör.
Hah, evet, o da çok önemli.
Aynen.
S8'de yani incelemesinde biz S8 Plus'ın belirttik. Hani bu kadar artık fiyatlar yükselmiş, ürünler bu kadar üst düzey olmuşken stereo hoparlör mutlaka olmalı. iPhone 7 ve 7 Plus'ta onun olması da S8 Plus'a göre bir avantaj.
Aynen, kesinlikle. Bluetooth noktasında 4.2 burada, 5.0 burada. 5.0'ı çok kısa özetleyecek olursak kısacık cümlelerle birden iki tane ses kaynağına, iki tane alıcı, hoparlör veya kulaklık Bluetooth'tan ses dosyası gönderebiliyorsun. Ses aktarımı yapabiliyorsun.
Aynı anda eşleştirebiliyorsun.
Aynen, yani ikimizde de Bluetooth kulaklık varken ikimiz de aynı müziği dinleyebiliyoruz. Aynı filmi izleyebiliyoruz. Aynı videoya bakabiliyoruz vesaire vesaire.
Aynen. Daha yüksek veri transferi, daha hızlı ve daha yüksek kapsama alanı gibi tabii ki farklı artıları da var.
Ekstralar var. Burada da Bluetooth 4.2 var.
Bir önceki teknoloji.
Bir tık geride kaldı. Tercih sebebim bence değil. Ama sonuçta önemli.
Ama yani çok da böyle hani atlanacak bir şey de değil. Önemli bir detay.
Aynen öyle. Bunun dışında güvenlik noktasında iPhone 7 Plus'ta parmak izi okuyucusu mevcut. Galaxy S8 Plus'ta iris tarayıcısı, parmak izi okuyucusu, yüz tarama gibi 3'e bölünmüş seçenekler var.
Yüz tanıma. Ekstralar da var.
Bu da bence bir artı. Ve hani şuraya kadar geldiğimiz noktada hani şöyle gösterecek olursam hani bir böyle oluyor, bir böyle oluyor, bir böyle oluyor, bir böyle oluyor. Şu an bariz bir üstünlük yok.
Ama işte bazı yani benim şahsi fikrim bazı konularda S8 o kadar ileri gidiyor ki tercih sebebi.
Evet.
Yani sırf mesela ekran kasa oranı tercih sebebi.
Tabii canım.
Yani aynı boyutta iki telefon, hani fiziken aynı boyutta iki telefon ama birinde her taraf ekran, bir taraf çerçeve.
Onu yaptığın zaman böyle abi. Mesafe bu yani. Şöyle.
Ön kamera mesela eğer hayatınızda önemliyse S8 Plus 7 Plus'a göre bence önemli derecede daha iyi.
Tabii.
Performansta hani bir şey yok. Bataryada mesela konuşacağız az sonra bataryayı. Aynılar ki hatta hazır girmişken devam edelim.
iPhone 7 Plus'ta 2009 mAh batarya var. S8 Plus'ta 3500 mAh batarya var ama 3 aşağı 5 yukarı aynı pil ömrünü sunuyorlar. Çünkü bu telefonun ekranı kapalıyken tüketiyor.
İşletim sistemi şeyi, yeteneği, işlemci yeteneği.
Bu telefonun ekranı kapalıyken duruyor. Yani sanki hiç telefon çalışmıyormuş gibi az pil gidiyor.
Evet, arka plan hizmetlerini
Günün sonunda da aynı piliniz gidiyor.
aynen öyle ama yine de diyorum.
Hızlı şarj yok.
Evet, o da mesela bir handikap ama hani şunu diyoruz. Samsung bu telefona 4000 yapmalıydı diyorum ama Apple bu telefonu niye 3000 üstüne çıkartmadı?
Ya gerek yok diye yapmıyor bence onlar.
Bence çıkartmalıydı abi. Şu kocaman kasada 3000 üstü olsaydı.
Ha gerçi yani gerek olan hani 2 gün gidiyorken 3 gün gitsin. Fazlası zarar mı ama yapmıyorlar yani.
Ya bir plus durumu var sonuçta. SAR değerlerinden biraz konuşmak lazım. SAR değerlerinde kafa bölgesinde Apple bayağı bir almış başını gitmiş. Şimdi S8 Plus'ta 0.7 watt bölü kilogram baş bölgesinde. İşte 1 watt bölü kilogram, aynen 1 bölü watt, 1 watt bölü kilogram vücut bölgesinde, yani vücutta SAR değeri mevcut.
Samsung hep çok düşük tutuyor ya.
iPhone tarafında 1.19 1.24 watt bölü kilogram baş bölgesinde bayağı bir farklılık, uçukluk var arada.
Evet.
Ha tabii SAR değerine göre ben telefon şahsen SAR değeri çok diye telefondan vazgeçer miyim?
Benim için de öyle.
Hayatta vazgeçmem. Yani bakacağım en son şey o olur. Zaten yeterince maruz kalıyoruz bunlara.
Ya yasal sınırın altında ama altında ikisi de.
Aynen öyle. Birisi yasal sınırın çok altında, bir tanesi değil. Bir tercih sebebi olur mu olmaz mı? Siri ve Bixby.
Siri bence çok daha iyi.
Siri çok iyi. Bixby şu an işe yaramaz yani.
Yani Siri'nin Türkçesi var. Cayır cuyur çalışıyor.
Muhabbet ediyorsun Siri ile. En basit.
Evet yani daha önce hatta hani bir takipçimizin çektiği bir video vardı. Engelli bir takipçimiz. Siri sayesinde rahat rahat telefonu kullanabiliyor. Siri'nin hani böyle özel durumları olan insanlar için de çok büyük bir artısı var.
Evet.
Şimdi Bixby'ye baktığınızda zaten kilit özelliği olan sesli asistanın Türkçesi yok.
Türkçesi yok.
İngilizce kimse kullanmaz. Hani bilsen de kullanmıyorsun.
Global kullanım daha yeni yeni başlıyor.
Onun dışında ekstra işte arayüz tarafındaki Bixby özellikleri çok hayatına bir şey katmıyor. O anlamda hani iOS'un Siri tarafı çok büyük avantaj.
Aynen, Bixby şu an yani çok emekleme aşamasında.
Kullanıyorsan.
Çok emekleme aşamasında.
Evet.
Yani daha çok Siri'ye karşı daha çok yolu var Bixby'nin düşündüğün zaman.
Sonuca bağlamadan da hani yine biraz yazılım üstünden konuşacak olursak.
Hı hı.
Şimdi iOS tamam hala çok stabil ama artık eski Android de eski Android değil. Yani sadece S8, S8 Plus'ta değil, biz Kaan'la uzun süredir S7 Edge kullanıyoruz.
Değil.
Herhangi bir stabilite sorunu, bir uygulama durduruldu, kapatıldı görüyor musun?
Yok.
Ben hakikaten görmüyorum. Yani görsem
Yok, çok nadir. Çok nadir.
yani ben de çok çok nadir. Hani artık görmüyorum diye sayıyorum onu çünkü çok nadir. Ha, o iPhone 7 Plus'ta o nadirlik de yok belki ama çok kapalı bir platform. Yani hala şu işte 4G'yi aşağıdan açamıyor olmak, kapatamıyor olmak, orayı düzenleyemiyor olmak, hala birçok konuda sınırlıyor olmak da iOS'un dezavantajı.
Ya değil mi?
Artık stabilite anlamında iki telefon, yani iki platform üst düzey modellerde birbirine çok yaklaştı.
Çok çok da artık böyle bir iOS avantajı olduğunu düşünmüyorum.
Ya zaten benim net tercihim belli. Ben özelleştiremediğim bir işletim sistemini kullanmam.
Tercih meselesi.
Çok çok net yani hani evet ya benim şahsi tercihim aynen abi.
Yani bazısı da diyor ki benim için böyle düz olsun, ben kolay olsun.
Benim şahsi tercihim ben bu işletim sistemini özelleştiremiyorsam gerçekten kullanmam.
Gidiyordu telefona.
Yani şöyle bugün hani dışarıya çık abi 50 tane iPhone 7 Plus'ı olan adam bul. Hani böyle aşağı yukarı zil seslerine kadar birçok şeyinde hani büyük oranda bir eşitlik yakalanabilir.
Her şey aynı, evet.
Android tarafında ise durum böyle değil. Yani tepeden tırnağa, ikon düzenine kadar, bildirim çubuğundaki kısa yol sırasına kadar her şeyi özelleştirebiliyorsun ki benim tercihim bu. Ama hani sade bir işletim sistemi olsun, uygulama çekmecesi olmasın, işte ne bileyim uygulamalar hata vermesin, basit olsun, çok kafa yormayayım telefona diyorsan iOS net.
Hı hı. Ya insanların gerçekten hani satın alma tercihleri çok farklı olabiliyor. O yüzden hani kişisel tercih noktasında da bizim çok yorum yapmamız, yani kesin bir yorum yapmamız mümkün olmuyor.
Aynen.
Yani mesela ben şey biliyorum, yani iPhone'u satınca değerinden çok kaybetmiyor. Ben o yüzden iPhone alıyorum diyen adam da oluyor. Tercih meselesi. Orada artık evet, yani benim hani ben elma görmek istiyorum.
Ya da sadece iPhone isteyen de oluyor. Yani sadece iPhone olduğu için iPhone'unu alıyor.
Burada benim telefonum Apple olsun diyen de tercih tabii ki.
Ya bir de kamera aynen çok doğru bir şey.
Herkes
Kamera arayüzüne bakıyordum bir yandan. Abi yani ben iPhone arayüz kamera arayüzünü sevmiyorum ya.
mesela profesyonel ayarlar yapabilmek için ayrıca uygulama satın alman gerekiyor iPhone 7 Plus'ta. Kendi içerisinde profesyonel ayarları yaptıracak bir kamera şeyi yok, sana o izni vermiyor. Klasik iOS yani hani her noktada bunu hissediyorsun. Şimdi sonuca gelecek olursak iPhone 7 Plus mı alalım, S8 Plus mı alalım?
Hı hı.
Ben S8 Plus diyorum.
Yani ben de S8 Plus diyorum.
Bu çok belli zaten. Bunu söylememin de sebebi hani kendi şahsi şeylerimi sayacak olursam nedenlerimi. Bir, ekran kasa oranı, hızlı şarj, daha iyi ön kamera, kablosuz şarj gibi detaylar.
Kablosuz şarj, kulaklık girişi.
Ha ama yani ben işte bu videoyu izledim, iPhone 7 Plus aldım diyen adama da o niye iPhone 7 Plus aldın demem. Onun da tercih sebebi olacak bir sürü özelliği var.
Aynen öyle. Benim de tercihim işletim sisteminden dolayı direkt. Hani her şey yani şu telefonun fiziksel ve teknik özelliklerinin tamamı bir olsun. iOS mu Android mi? Ben Android seçeceğim ve o yüzden hani Android işletim sistemi hangisindeyse direkt onu seçerim. Ama senin dediğin gibi tasarım, hayır canım, teknik özellikler aynı olacak.
G3 olsun, G3 mü seçeceğim mesela? <laughs> Okey.
Tasarım aynı olacak. Her şey aynı olacak.
<laughs> Şimdi Android de yani biliyorsun ne Android'ler var yani.
G2 falan diyormuş. Yani dediğim gibi tasarım tarafı, işte kulaklık girişinin oluşu, Android işletim sistemi, işte yani vesaire vesaire bir sürü sebepten dolayı hani benim şahsi tercihim Android ile birlikte Galaxy S8 Plus olurdu.
Yani bir sürü şey.
Teknik olarak da daha hani daha doğrusu kullanıcı deneyimi olarak bana daha yakın olduğu için.
diye düşünüyorum.
Son olarak şeyi de tekrardan söyleyelim. Mantıken şu an fiyatları benzer olduğu için bu karşılaştırma mantıklı ama aslında iPhone 7 Plus S8 Plus'a göre artık bir önceki nesil kalmış bir telefon.
Ama çok soruluyordu işte bu da.
Evet, yani o yüzden bu yıl çıkacak iPhone'u da görmek, beklemek lazım. Eğer bir iPhone'cuysanız iPhone 7 Plus almaktansa eğer illa iPhone istiyorsanız yenisini beklemek bence S8 Plus'taki benzer özelliklere sahip olmak için yapılması gereken bir şey.
Zaten o çıktığı anda aynen öyle. Aynen.
Diyelim ve yavaş yavaş bitirelim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.